Tekrar vaka sayıları artmaya başladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da buna dikkat çekti. Bu ekrandan tekrar bizler de hatırlatalım. Virüsle mücadele etmek için yapabileceğimiz şeyler aldık. Aslında o kadar basit ki hiçbir şekilde zorlanacağımız bir durum söz konusu değil. Bunlardan birincisi maske takmak ki birçok alanda, açık alanda zorunlu hale geldi zaten. Bir diğeri ise sosyal mesafe kuralına dikkat etmek. O 1,5 metrelik mesafe aslında bizi hayatta tutuyor. Hiç de zor değil. Bunu yaptığımız takdirde virüsün yayılmasını da engellemiş olacağız. Tabii ki ümidimiz o ki o rakamlar bir an önce sıfıra iner ve ülkemizde koronavirüs tamamen yok olur gider. Bu arada İçişleri Bakanlığı da 81 ile yeni bir genelge gönderdi. Koronavirüsle ilgili tedbirler içeriyordu bu genelge. Özellikle vaka sayılarının yoğun olduğu illerde tedbirler yoğunlaşacak. Dikkat çeken kuralsa virüs tespit edilen o kişilerin 7 günlük karantina sürecinde kaymakam, vali ve onlara ait kuvvetler, kurumlar yakından takip edecek o filyasyon çalışmasını.
İçişleri Bakanlığı koronavirüsle mücadelede yeni önlemler aldı. 81 il valiliğine Kovid-19 tedbirleri konulu ek genelge gönderildi. Genelgeye göre evinde izolasyona tabi tutulanların özellikle ilk 7 gün izolasyon şartlarına uyup uymadıkları vali, kaymakam ve kolluk kuvvetlerince denetlenecek. İl ve ilçelerde filyasyon takip kurulları oluşturulacak. Valilikler hasta, yatan hasta, ağır hasta ve izolasyondaki kişi sayısındaki değişimi mercek altına alacak. Artış oranları yüksek seyreden illerde yeni tedbirleri devreye sokacak. Düğün, nişan, sünnet gibi kutlamalarda gerçekleştirilecek denetimlerde kurallara uyulmadığı tespit edilirse birinci ihlalde uyarı, ikinci ihlalde idari para cezası verilecek. Takip eden ihlallerde ceza faaliyet durdurmaya kadar gidebilecek. Toplu taziyelerin önüne geçilmesi söz konusu. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki şehirler başta olmak üzere tüm illerde taziye yapılmaması hususunda Hıfzı Sıhha kurullarında karar alınacak. Salgınla mücadelede yeni bir uygulamaya da geçildi. Kırıkkale'nin pilot il olarak belirlendiği uygulamaya göre valilik bünyesinde salgın denetim faaliyetlerinin tek elden yönetildiği İl Salgın Denetim Merkezi oluşturulacak. Tedbirlerini ihlal edenlere yönelik her türlü şikayet ve ihbarın yapılabileceği bir çağrı sistemi kurulacak. Ard arda yapılan 3 denetimde koronavirüs tedbirlerine uyduğu tespit edilen işyerleri, şehir içi toplu taşıma araçları ve taksiler ödüllendirilecek. Denetimlerden başarıyla çıkanlara güvenli alan logosu verilecek. Koronavirüs il denetim uygulaması modeli elde edilecek sonuçlara göre diğer illerde de yaygınlaştırılacak.